Merhabalar, Polikistik Over Sendromu serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Yine bu videoda çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Aslı Doğruk Ünal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
<laughs> O zaman hemen soruma geçmek istiyorum. Sizden gelen sorulara da devam ediyoruz. Polikistik over sendromu tanısı koydunuz. Peki tedavisini nasıl planlıyorsunuz?
Evet. Şimdi polikistik over sendromu koyduğumuz her hastada tedavi planlaması yaparken amaçları ortaya koyuyoruz. Her hasta için amaçlar farklı farklı oluyor. Eğer hasta androjen yüksekliğiyle gelmişse tedavi planımız ona göre değişiyor. Hastanın planı eğer hiç adet görmüyor ya da adet düzensizliği var, ovülasyonu iyi değil, hamilelik planlıyorsa ona göre. Hastada metabolik sendrom riski var, kardiyovasküler hastalık riski var, insülin direnci, obezitesi varsa tedavi planlamasında bunu dikkate alıyoruz. Yine hastamızda sadece amacı adetlerin düzene girmesi veya rahim kalınlaşması ve endometrium kanseri riski artmış bir risk varsa yine tedavi planlamasını buna göre yapıyoruz.
Yani kişiye özel yapıyorsunuz.
Kişiye özel yapıyoruz. Ama bunların hepsinde hep topu sana atıyoruz İpek. Çünkü yaşam biçim düzenlenmesinde en önem verdiğimiz hastanın beslenme dengesini oturtması, dengeli bir beslenme yapması. İstersen sen de tecrübeleri hastalarımızla paylaş, seyircilerimizle paylaş.
Tabii ki. Evet, Aslı Hanım tedavisini gerçekten çok ayrıntılı yapıyor. Muayenesi de neredeyse bir saat sürüyor. Sonrasında beslenmesini ben ele aldığımda aslında polikistik over sendromunda hep beslenme tedavisinde dikkat etmesi gereken birkaç madde var. Bunlardan birincisi glisemik indeks. Glisemik indeksi yüksek besinlerden uzak durup daha düşük olanları tercih etmek lazım. Yani meyve olarak muz yerine daha çok elmayı tercih etmek gibi veya pirinç pilavı yerine bulgur pilavını tercih etmek gibi ya da beyaz ekmek yerine çavdar ekmeği tercih etmek gibi. Tabii ki bunları çok daha ayrıntılı bir şekilde hastamıza anlatıyoruz ve eğitim, aslında beslenme eğitimi vermiş oluyoruz. İkincisi, eğer kişi obezse veya fazla kiloluysa o zaman ideal kiloya ulaştırmak onu hedefimiz oluyor. Veya bu kişi tabii ki zayıf da olabilir. Çünkü her polikistik over sendromlu obez veya fazla kilolu olmuyor. Bir sonraki insülin direnci varsa yine ona göre aslında daha sık sık az az olacak şekilde beslenme planını çizmek. Omega 3'ten faydalanıyoruz çünkü omega 3 ile ilgili yapılan çok çalışma var. Düzenli olarak omega 3 alımı ile ilgili. Yine polikistik over sendromunu çok olumlu şekilde etkiliyor ve hormonal dengeye ve tedaviye destek oluyor. Bu yüzden haftanın 3 günü mutlaka balık tüketilmesini tavsiye ediyoruz ve eğer gerekiyorsa da yine belki dışarıda omega 3 supplementi zaten Aslı Hanım da uygun görüyorsa başlıyoruz.
Bol bol su içmek, yine gün içerisinde 2-2,5 litreye kadar su içmek çok değerli. Yürüyüş yapmak, hem fiziksel aktivitenin yüksek olması, hem düzenli olarak yürüyüş yapmak yine hem ideal kiloya kavuşmasına yardımcı olmak adına hem mutluluk hormonu salgılatıyor, hem insülin direncine olumlu katkı sağlıyor polikistik over sendromuna. Bu yüzden yürüyüşünü yine tavsiye ediyoruz ve düzenli olarak aslında her hafta bir araya gelip yaşam kalitesini yükseltmek oluyor amacımız. Ve dirsek dirseğe ekip olarak birlikte çalışmak da hakikaten hastalarımızdaki tedavide bizim gücümüzü çok arttırıyor.
Evet, burada tabii ki ekibimizi yine mutlaka ekibimizde olmazsa olmazımız kadın doğum uzmanının da beraberinde özellikle de adet düzensizliği varsa yumurtlamanın takip edilmesi ya da bir gebelik istemi varsa mutlaka kadın doğumla da birlikte İnşallah videolarımızdan birinde de Doktor Güldeniz Hanım da bizlerle birlikte olacak.
Kesinlikle. Evet, evet. Kesinlikle. O zaman bir sonraki videolarda sizin de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen alta yorumlara yazın. Onları tek tek çekeceğiz. İşte bütün polikistik over sendromları artık hep kısır mı olacak, hep mi saçları dökülecek, sivilce vazgeçilmez bir sorun mu gibi gibi soruları zaten bizim şu an listemize koyduk. Sizden de başka sorular gelirse biz hepsine tek tek video çekeceğiz ve bu seriyi artık polikistik over dosyasını birlikte inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler Aslı Hanım.
Görüşürüz.
Bay bay.